Gerçi beni ilgilendirmez ama Bülbül evden çay getirdiğinizi görürse çok bozulacaktır Fidan Hanım.
Bu bülbülün sattığı çaylardan değil Hidayet Bey. Yeşil zayıflama çayı, Çin çayı, Çin.
Bence zayıflama çayı içeceğinize günde yarım saat çayda çıra oynasanız son tahlilde daha çok zayıflarsınız. <laughs>
Haklısınız Cumhur Bey. Ben o çayda çırayı sizin üstünüze çıkıp şöyle tepine tepine bir oynasam ne kadar zayıflarım acaba?
Bravo Fidan Hanım. Ben sizi çok takdir ediyorum. Yani zayıflamasanız bile hiç olmazsa doğal bir içecek içiyorsunuz.
Takdirle, tebrikle zayıflanamıyor maalesef.
Ders zili çalıyor arkadaşlar.
Evet, cemaati fazla bekletmeyelim. Hadi bakalım derse.
Afet öğretmenim, sizin de benim gibi dersiniz boş galiba ha?
Evet efendim, dersim boş.
Afet öğretmenim, siz geçen gün hani bir öğrenci velisiyle konuşuyordunuz. Ya ben o adamı bir yerden tanıyacağım ama bir türlü hatırlayamadım ya.
Mehmet Gökdeniz'in babasını mı söylüyorsunuz?
Mehmet Gökdeniz, Mehmet Gökdeniz. Tabii! Erdal Gökdeniz, kitap çevirmeni.
Kitap çevirmeni mi?
Tabii ya, hatta çevirdiği bir kitaptan ötürü başı belaya girmişti de mahkemesi sürerken yurt dışına kaçmıştı. Bu yüzden vatandaşlıktan da çıkarılmıştı. Tabii aile de sonra ortada kaldı.
Cumhur Bey, siz de benim aklımdan geçenleri düşünüyorsunuz değil mi?
Elbette Afet öğretmenim. Siz beni ne zannettiniz?
Mehmet,
Buyurun efendim.
yaptığın resimleri görüyorum da çok yeteneklisin.
Teşekkür ederim efendim.
Peki bu konuda hiç ders falan almadın mı?
Hiç fırsatım olmadı öğretmenim.
Bir şey söyleyeceğim. Bana babanı çağırabilir misin? Onunla bir şeyler konuşmak istiyorum.
Bir sorun mu var öğretmenim?
Hayır, hiçbir şey yok. Her şey çok normal. Tamam.
Tamam peki, ben kendisine iletirim.
İyi günler.
İyi günler.
Bir sorun mu var hoca hanım?
Ben öğretmenim Erdal Gökdeniz Bey.
Bunu nereden biliyorsunuz?
Bunun ne önemi var? İçinde bulunduğunuz şartlardan dolayı yersiz yurtsuz kaldığınızı biliyorum.
Demek öğrendiniz.
Peki bu zor şartları bile bile ısrarla Türkiye'ye niye geri döndünüz?
Siz hiç uzun süre yurt dışında bulundunuz mu Afet Hanım?
Hayır.
Bulunsaydınız anlardınız. İnsan uzun süre yurt dışında kalınca ait olduğu yerin ancak kendi ülkesi olduğunu anlıyor.
İşte o yüzden de ne pahasına olursa olsun oğlumun kendi ülkesinde eğitim alması gerektiğine karar verdim. Evet, kaçak olarak geldim. Deşifre olunca da başka şehre kaçacağım.
Peki ne kadar sürecek bu?
Mehmet okulunu bitirene kadar.
Bu şartlarda iyi bir eğitim alamaz ki Mehmet. Kaldı ki çocuğunuzun üstüne gidilmesi gereken bir yeteneği var, işlenmesi gereken bir yeteneği var. Onun yeri Güzel Sanatlar Lisesi.
Biliyorum.
Bu çocuğun hayatını mahvetmeyin Erdal Bey. Bırakın o düzenini kursun.
O benim tek varlığım Afet Hanım. Anlamıyorsunuz. Ondan vazgeçemem.
Bir baba olarak sonradan pişman olmazsınız dilerim. Bakın ben öğretmenim. Her ili gezdim, gezerim. Ama kardeşimi de beraber benimle sürüklediğim için her zaman pişman olmuşumdur. Derslerine adapte olamadı o çocuk. Bırakın Mehmet burada kalsın.
Yapamam Afet Hanım.
Mehmet bir gün karşınıza geçip hayatının hesabını sorduğunda cevap vermekte güçlük çekmezsiniz umarım.
Afet Hanım.
Efendim?
Bu durum aramızda kalır umarım.